Kahramanmaraş merkezli depremlerin ilk anından itibaren bölgeye koşan Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı depremzedelerin yanında olmaya devam ediyor. Ülkenin dört bir yanından hayırseverlerin Türkiye Diyanet Vakfı'na emanet ettikleri yardım kolileri özenle hazırlanarak tırlarla bölgeye ulaştırılıyor. O iyilik hareketinden biri de depremin etkilediği yerlerden biri olan Adana'da yapıldı. Çukurova ilçesindeki iyilik elçileri depremzedeler için seferber oldu.
Hem devletimiz hem de milletimiz hem kendisi hem de imkanlarıyla yağmur olup o bölgelere yağdılar. Gerçekten ilk günden beri milletimiz güzel bir imtihan verdi.
Daha önce hayırseverlerin destekleriyle bölgeye iki tır gıda, giyim, battaniye ve hijyen malzemesinden oluşan malzemeler gönderen ilçe müftülüğü 3. tırı da hazırladı. Tırla birlikte bölgeye gidecek olan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri için uğurlama töreni düzenlendi.
Çukurova müftülüğümüz, müftümüz, çalışanları, din görevlilerimiz, din gönüllülerimiz bugün içerisinde gıda kolilerinin olduğu bir tır Allah nasip ederse Adıyaman ilimize gidecek ve inşallah bu enkazlar kalkıncaya kadar bu şehirlerimiz yeniden inşa ve ihya edilip kardeşlerimiz yuvalarına kavuşuncaya kadar da hep beraber sizlerle beraber bu yardımları organize etmeye devam edeceğiz.
Yardım tırı Çukurova İlçe Müftüsü Kadir Demirlenk'in yaptığı duayla bölgeye uğurlandı.
Bu tırımızın hayırlı bir şekilde sağlık ve selamet içerisinde kazasız belasız yerine ulaşmayı lütfeyle. Bu yardımı yapan, bu işe katkı sunan, destek sunan, katkı veren kardeşlerimizden razı ol. Habibi Kibriya Efendimiz hürmetine bizi affeyle.